Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 26 Ocak Salı gününün maç tahminlerinde bulunacağız.
Hoş geldiniz öncelikle.
Abi dün neler yaptık öyle ya. Maşallah maşallah.
Dün güzel işlere imza attık.
Yani
Videodan verdiğimiz maçlar olsun, canlıdan, özellikle canlıdan dün hiç fire yok ve ayrıca yani sürpriz de getirdik bir de.
hiç fire yok.
Yani kimsenin beklemediği aslında maçtan önce garanti gördüğü, maç esnasında kimsenin beklemediği bir Alanya maçı vardı ki onu da zaten grupta paylaşmıştık Telegram'da.
Aynen. Aynen. Bir de
Maç ilk yarısı 2-1 mağlupken Alanya direkt galibiyetine vermiştik zaten. Güzel de kazançlar elde etti takipçilerimiz.
mesela şey maçında da, Getafe maçında da Getafe zaten soyunma odasından gol attı direkt 1-0.
<laughs> Ben ona şaşırıyorum. Soyunma odasından mı attı, seremoniden mi attı?
Aynen.
Hiç anlam veremedim.
Ondan sonra hemen direkt zaten ikinci dakikada şeyi verdik. İlk yarı 1.5 üst verdik.
Evet.
1.55, 1.60 gibi bir oranı vardı.
Daha sonrasında da sen ben yanlış hatırlamıyorsam ilk yarı 1,5 pardon 2,5 üstüne 2,5 üstüne girmedin o maçın ilk yarısında.
İlk yarı böyle biter. Aynen. Böyle biter dedim.
Böyle biter dedin. Sonrasında da kazanır dedin
Aynen, ev sahibi kazanır dedik. Ki nitekim de öyle oldu.
Bilbao.
Kazandı zaten.
Dünkü bahisimizde de zaten tek ya bizi yanıltan nokta biz alt bekliyorduk ama ana bahsimiz 1'di bizim.
Ev sahibi kazanır. Tabii canım. Hani maç sonucu 1 dedik.
Çünkü aynen maç sonucu 1'di. Ana bahsimiz 1'di.
Fenerbahçe maçından 2 oran yakaladık.
Evet, maç sonu 1 ve üst.
Aynen. Bir tek Sivas üzdü bizi. O kadar güzel futbol oynamasına rağmen
Yani Sivas gerçekten ya kaybetmesine rağmen çok güzel top oynadığı maçlar var. Bu maçta yani kaleye doğru düzgün gidemedi, gitti, sonuç alamadı.
evet.
Gerçekten ben Sivas'ı ilk defa bu kadar çok kötü gördüm. Evet, çok kötü gördüm.
Çaresiz gördüm ben de, evet.
Sivas da bizi üzdü açıkçası.
Bir tek o üzdü. Yani o da nazar olsun diyelim.
Aynen.
İstanbul Adanaspor maçına normalde herkes bol gollü bekliyordu. Biz güzel bir oran verdik. 3.5 alt dener dedik.
3.5 alt verdik. Ben sürpriz kuponlarda deplasman gol bulabilir diye düşünmüştüm.
0 demiştik. Aynen. Ve zaten öyle de oldu. Yani bir nitekim aynen.
Çok da kolay bir maç olmadı. Çok da zor bir maç geçti yani İstanbul açısından.
Yani Adanaspor iyi bastırdı. Hatta son dakikalarda da şey yaptı.
Evet.
Bir tek Sivas üzdü. Canlıdan çok güzel maçlar çıkarttık yine.
Süper.
Diyelim ve 26 Ocak Salı gününün maçlarına geçelim.
Maçlara geçmeden önce küçük bir not belirtmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Dün yaşadığımız bir olay vardı Telegram grubumuzda hatırlıyorsan. Bir 50 liralık bir üyelik, evet, bir ücret talep etmiş birisi bizim yerimize işte gruba alacağız falan gibisinden böyle bir durum söz konusu olmuş.
Ücret.
Arkadaşlar yazmıştı bize. Biz de zaten grupta açıklamasını yaptık.
Gerekeni yaptık zaten.
Arkadaşlar şunu öncelikle belirtelim. Telegram grubumuz ücretsiz.
Her tarafta linki var.
Kesinlikle ücret talep etmiyoruz. Sizden ücret talep eden olursa da bunlara tamah etmeyin, inanmayın. Kesinlikle bizim böyle bir düşüncemiz yok. Hatta şey diyeceğim ben, bu parayı talep eden hesabın istersen ismini paylaşalım.
Hesap mı? Kapattırdık galiba onu. Kapanmıştır diye düşünüyorum şikayet.
İstersen paylaşalım. Şimdi hemen de takipçilerimiz de bunu bilsinler en azından.
Hemen paylaşıyorum bir saniye.
Kapanmıştır büyük ihtimalle hesap. Çünkü şikayet ettirdim ben o hesabı.
Evet. Evet, evet.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İşte grup var demiş. Canlı maçlar veriyoruz demiş. İlk yarı maç sonuçlu demiş. Bir kardeşimize, öğrenci bir kardeşimize. Şu kadar ücreti var her ay demiş. Çocuk da inanmış, parayı göndermiş. Sonra çocuk dedi ki ben dedi gruba dedi 50 lira para verdim dedi. Niye dedi böyle oluyor dedi. İşte hani ilk yarı maç sonucu bekliyorum dedi ben dedi.
Hı hı.
Dedim nasıl 50 lira para verdin? Kime verdin? Yanında sen varsın zaten. <laughs> Hani kendi gözüne bakıyorum.
<laughs> Aynen. <laughs> İkimiz birbirimize baktık yani o benden habersiz mi aldı, ben ondan habersiz mi aldım ama böyle bir şey zaten mümkün değil.
Dedim ne oluyor? <laughs> Aynen. Yani zaten öyle bir şey olmayacağı için.
Söz konusu dahi değil.
Aynen. Sonrasında dedim kim bu? İşte hesabını yolladı. Sosyal medya hesabını. Baktık ki dolandırmış çocuğu.
Evet.
Ki o da bizim gruptaymış zaten galiba o dolandıran şahıs. Hemen çıktı.
Bizim gruptan, evet bizim gruptaymış.
Hemen çıktı.
Instagram'da bir sayfa açmış kendisine.
Aynen beni engelledi. Direkt benim real hesabımı engelledi.
Hı hı.
Ondan sonra da zaten hesabı kapandı. Çünkü şikayet ettirdim ben. Bunları tamah etmeyin derim, inanmayın derim. Bizim linkimiz aynen.
Kesinlikle ücretsiz Telegram grubumuz arkadaşlar.
Açıklama kısmına, yorumlar kısmına linkini bırakıyorum zaten. İsteyen herkes gelebilir.
Ve böyle bir şey olursa da bize de iletebilirler aslında. Biz de yardımcı oluruz onlara.
Aynen böyle, aynen. Ücret isteyenler olursa Instagram adresimizden, Telegram'dan her zaman yazabilirsiniz.
Direkt bizlere iletin aynen. Hatta gruptan direkt yazın.
Aynen. O zaman diyelim ve maçlarımıza geçelim.
Buyur.
Yarın ilk maçımız Southampton Arsenal İngiltere'den.
Hı hı.
Benim bu maça şöyle bir tahminim var. Kupada zaten Southampton Arsenal'ı yendi, kazandı.
Evet, hafta sonu 1-0 yendi.
Evet. Yani kupanın tersinde biraz daha gollü bir maç beklesem de ben bu maçta gol bahisinden daha çok Southampton'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum Arsenal'e karşı ligde.
Hı hı.
Çünkü Arsenal uzun bir zamandır galibiyet alıyor. Yani bizi şey yapıyor.
5-6 haftadır evet galibiyet serisi var. Bir arada bir beraberliği var Arsenal'ın.
Zorlu bir deplasman olacaktır bence Arsenal için.
Southampton birçok takım için aslında zorlu bir deplasman.
Tehlikeli bir takım aynen.
Aynen. Devam et sen istersen.
Ben 1.50 gibi bir oranı var.
Araya girdim ben özür diliyorum. Hı hı.
Yani denemek isteyen 1-0 çifte şans alabilir. Bir de maç sonucu 1 de isteyen alabilir mesela böyle. Kupa maçından daha gollü bir maç bekliyorum ama ideal bahisim 1-0 çifte şans. Denemek isteyen, oran yükseltmek isteyen de maç sonucu 1'i alabilir böyle tekten.
Evet, şöyle söyleyeyim ben de bu maçla ilgili ufak da bir yorum yapayım. Ben hafta sonu beraber izlemiştik. Gerçekten çok keyifsiz bir maçtı o da.
Evet. Aynen.
Bu maçta da ben Southampton'ın Arsenal'a böyle aynı tarifeyi uygulayacağını düşünüyorum aslında. Kaybetmeyeceğini zaten düşünüyorum ama aynı tarifeyi uygulayacağını düşünüyorum. Oran da gayet makul aslında. İsteyen 0 da alabilir, 1 de alabilir ama biz dediğimiz gibi 1-0 çift aldık.
Güzel bir oran. Çifte şans. Aynen.
Biz kesinlikle Southampton'ın puan alacağını düşünüyoruz Arsenal'dan.
Evet.
Görüşümüz bu yönde arkadaşlar. Bir diğer maçımız tekrardan İngiltere'den Newcastle ve Leeds.
Newcastle Leeds United karşılaşması.
Yani Leeds United formda bir takım. Güzel futbol oynuyor. Ben beğeniyorum yani futbolunu.
İngiltere'de en beğendiğim takımlardan bir tanesi.
Aynen. Teknik direktörünü de beğeniyorum. Çünkü güzel futbol oynatıyor adam. Newcastle ise çok berbat bir futbol oynuyor aslında. Çöküşte bir takım.
Evet, hafta sonu bahsimizde gene vardı. Bizi yanılttı.
Aynen. Ya ben burada galibiyete gidecek taraf Newcastle olacak diye düşünüyorum. Yine galibiyet tarafı Newcastle'dır.
Evet, senin düşüncen o yönde.
Aynen. Yani Leeds United kazanacaktır diye düşünüyorum. Maç sonucu 2 olarak bekliyorum bu maçı.
Benim de tahminim burada arkadaşlar, Newcastle her ne kadar çok kötü olsa da artık gol atma zamanının geldiğini düşünüyorum. Ki liste zaten böyle bir problem yok. Her türlü gol atıyor zaten.
Yani
O yüzden benim de bahsim KG, senin bahsin Leeds kaybetmez.
2-1 deplasman takımı kazansın diyelim o zaman.
<laughs> Olur, o da olur.
<laughs> Aynen. Bir diğer maçımız İtalya Kupası'ndan Inter Milan karşılaşması arkadaşlar. Bence çok güzel bir maç olacak, zevkli bir maç olacak diye bekliyorum ben. Oranı da güzel açmışlar. Hoşumuza giden bir oran bizim.
Hı hı.
Bence karşı gol var bu maç için ideal.
Ya kupa maçı evet, yani kupa maçları biliyorsun gollere sahne oluyor.
İtalya Kupası diyelim.
Evet, evet İtalya'da çeyrek final kupa maçı bu.
İspanya'yı pek fazla sevmiyorum ben kupa maçlarında da. Hı.
Yani kesinlikle Inter ve Milan'ın burada karşı gol bulacaklarını zaten düşünüyorum.
İki takım da son maçında gol atmadı.
Bana göre evet, iki takım da yani hafta sonu Atalanta evet sürpriz yaptı, deplasmanda yendi ama aslında Milan'ın yenilme zamanı gelmişti.
Ligde.
O SOS'i veriyordu.
Evet, bir de zaten eksik oyuncuları vardı. O gün de söyledim hatta Atalanta'nın kazanacağını söylemiştim.
Evet, SOS'i veriyordu. Son birkaç maçında biliyorsun hep 2-0, 2-1 evet sonuçlar alıyordu.
Gibi sonuçlar alınıyordu böyle.
Zaten içeride de Juventus'a da yenilmişti.
Kaybetmişti.
Hı hı.
Inter de son maçında 0-0 berabere kaldı zaten. Hiç gol çıkmadı.
Deplasmanda evet.
Aynen Udinese'ye karşı.
Udinese'de.
Bu maçta da ben karşı gol var olacağını bekliyorum.
Benim de düşüncem aynı yönde.
Her iki takım birbirine karşı gol verecektir yani.
Hı hı.
Atacaktır.
Sürpriz isteyenler olursa da sıfır maç sonucu alabilir, uzatmaya gidebilir maç.
Ya ben Inter'in eleyeceğini düşünüyorum.
Ama ana bahsimiz bizim KG.
Aynen. Bir diğer maçımız yine Almanya'nın alt liginden Düsseldorf-Hamburg. Kenan Karaman'ın takımıyla Hamburg karşılaşıyor.
Evet. Hafta sonu bizi yanıltmayan bir Hamburg. İlk yarıyı 1-0 mağlup kapatıp ikinci yarı farka gitti.
Ondan sonra evet.
4-2 gibi bir skorla galip geldi. Bizim bahsimizde de yer almıştı zaten.
Aynen.
Hatta videoda da vermiştik biz bu maçı.
Evet.
Nitekim de doğru tahminimizdi. Ben gene yani şöyle söyleyeyim. Fortuna Düsseldorf'la arasında 4 ya da 5 puan var.
Çok sevdiğim bir takım.
Yanlış hatırlamıyorsam. Aralarında 5 puan fark var.
Hı hı.
Birinci Hamburg, dördüncü Fortuna Düsseldorf. İki birbirine yakın takım, denk güçler olan takımlar. Ben bu maçta da KG yönündeyim. 1.45 gibi güzel de bir oranı var.
Denenebilir, alınabilir. Kombine de yapılabilir.
Ben de şöyle düşünüyorum. İki takım da çok güzel futbol oynuyor. O ligin en sevdiğim iki takımı yani. Düsseldorf normalde gol yemeyi pek fazla sevmeyen bir takım.
Hı hı.
Ama bu maça gelince Hamburg var tabii ki de karşısında. Yani karşı gol var olacaktır. Bence de güzel de bir oranı var.
Yalnız iki takımın da son 6-7 haftasına baktığım zaman iki takımın da hiç mağlubiyeti yok.
Evet.
Galibiyet beraberlik serileri var iki takımda.
Ben bu maça sürpriz vermeyeceğim beraberlik anlamında.
Ben de sürpriz vermeyeceğim. KG gerçekten çok güzel oran duruyor karşımızda.
Aynen. Yani kim kazanır bilmiyorum. Berabere mi biter bilmiyorum ama yani bu maçta ben karşı gol var çıkacağını düşünüyorum.
Zor bir maç.
Güzel de bir oranı var.
Evet, yani 1.45 dediğimiz gibi güzel bir oran.
Aynen. Kupon için ideal.
Hı hı, aynen. İkili kombin, üçlü kombin yapanlar için, yüksek bahis alanlar için gayet de ideal bir oran.
Evet. Son maçımız
İngiltere Championship'ten bu maçı ben özellikle aldım.
Şip'ten.
Çok inceledim. Baktım. Bristol City Huddersfield maçı. Bu maç için de düşüncemiz 2.5 üst yönünde.
Hı hı.
Her ne kadar iki takım da özellikle deplasmanda Huddersfield çok kötü sonuçlar elde etse de Bristol City'nin içeride skora katkı yapacağını zaten düşünüyoruz ama bu maçta Huddersfield'in de ona karşılık vereceğini düşünüyorum ama bu 2-3 gol bandında diye düşünüyorum. Yani 2-3 gol bandı olarak aldık biz bu maçı.
O zaman ana bahis olarak 2-3 gol diyelim bu maçı. Toplam gol sayısı 2-3 gol olur.
Ana bahis 2-3 gol. Karşılıklı gol almak isteyen de olur. Yani benim tahminim şöyle 2-1, 1-1.
Ya buna en kötü 1.65, 1.70 oran açmıştır zaten 2-3 golüne.
Hı hı.
Bence güzel bir oran, ideal bir oran.
İdeal bir oran.
Hani daha fazla da aynen.
1.70-1.75 civarıdır. Güzel de bir oranı var.
Şey yapmadan, değiştirmeden 2-3 gol ideal, ideal bence.
Hı hı.
Bana göre de bence ev sahibi 2-0 kazanacaktır diye düşünüyorum. Ben sadece öyle çok ilerlemedim ama Bristol'u biraz tanıdığım için söylüyorum bunu.
Yani alt liglerde ben biraz daha alakalıyım.
Aynen.
Ben major ligler oynamayı pek sevmiyordum daha önceleri.
Evet.
Bunu da devam ettirdim. Yani alt ligden bir maç aldım. İngiltere Ligi alt ligleri de sevdiğim ligler. Güzel de oranları oluyor. Maçların güzel maçlar da buluyorum. O yüzden bu maçı aldık. Yani tahminimiz de 2-3 gol aralığı. İnşallah tahminimiz bizi yanıltmaz.
İnşallah.
Diyelim ve senin uzmanlık alanına basketbola geçelim. Sözü sana bırakıyorum.
Yarın Euroleague var arkadaşlar. Ben size buradan iki tane kombin çıkarttım. İkili kombin çıkarttım. Milano Olympiakos karşılaşması var. Ev sahibi 75.5 üst deneyebilirsiniz. Khimki Moskova Bayern Münih karşılaşması var. Kanser Bayern Münih. Deplasman takımı yani Bayern Münih 88.5 alt. Bu ikiliyi bir kombin yapabilirsiniz. Fenerbahçe'miz var. Yarın Tel Aviv'le karşılaşıyor kendi evinde. Burada da Fenerbahçe'nin 79.5 üst baremini geçeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe 79.5 üst diyorum. Barcelona Zenit karşılaşması var arkadaşlar. Burada da Barcelona'nın 77.5 üst baremini geçeceğini düşünüyorum. Bunu da ayrıyetten bir ikili kombin yaptım böyle.
Yani 4 maçı ikişer kombin olarak değerlendirdim.
Aynen. Zaten güzel oluyor. Hani her zaman yapıyoruz da basketbolda zaten günde iki tane hediyemiz oluyor.
Hı hı.
Telegram grubunda veriyoruz. Özellikle NBA'den.
Hı hı.
Bugün de verdim.
O zaman bunu da videoda alt şeyde mi belirteceksin yoksa hani kupon olarak paylaşacağım.
Kupon olarak vereceğim. Aha, aynen kupon olarak paylaşacağım.
Güzel.
Koyarım zaten.
Hı hı.
Dediğim gibi Fenerbahçe 79.5 üst, Barcelona 77.5 üst. İkili yani bu tek kupon. Milano Olympiakos maçında Milano ev sahibi 78.5 üst. Khimki Moskova Bayern Münih maçında da Bayern Münih deplasman takımı yani 88.5 alt diyorum bu maça da. Bu da böyle bir kupon yapıyorum bu iki maçı. Diyerek günümüzü bitirdik arkadaşlar.
Ben günü bitirmeden önce çok kısa bir şey hemen belirteyim. Yalnız bir maç atlamışız herhalde. Şu Zwolle Heracles maçını atlamışız.
Evet pardon.
Şu an tam bakarken fark ettim.
Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Futboldan da tekrardan onu da söyleyelim. Zwolle Heracles karşılaşmasına karşı gol var 2.5 üst. İkisini de deneyebilirsiniz. Olacağını düşünüyorum ben. Onu da alabilirsiniz. Diyerek bu kadardı benim söyleyeceklerim abi.
Arkadaşlar artık yani bunu yorgunluğa versinler.
Tabii.
Gerçekten kendi işlerimizde aynen kendi işlerimiz bir yandan bu maçlarla ilgileniyoruz.
Hiç durmadan, hiç durmadan.
Ayrı bir yandan biz de kendimize çok vakit ayıramıyoruz. Hani böyle ufak tefek hatalarımız oluyor.
Aynen.
Ama bunları da görmezden gelirlerse de seviniriz diyelim.
Tabii.
<laughs> Yani bugünlük bu kadar. Pazartesiden sonra yeni bir bültenle karşınızdaydık. Haftanın ikinci günü Salı günü bülteniyle. Benim diyeceklerim bu kadar. Senin eklemek istediğin varsa.
Benim eklemek istediğim arkadaşlar, yarın kupa maçı çok. O yüzden kuponlarınıza fazla para basmayın derim. Yüksek miktarlarda girmeyin. Telegram grubumuza gelin. Yüksek oranlar veriyoruz canlıdan zaten. Böyle bazen de ardı ardına 2-3 maç atıyoruz. Yani 2 tane 3 tane maç atıyoruz. Onları kombinle yapıyorlar. Telegram grubumuzdaki arkadaşlar. Bilenler bilir zaten. Gelin canlıdan da değerlendirin derim bizi verdiğimiz maçları. Kuponlarınıza pek fazla böyle bugün diyorum yani bugün için basmayın.
Ya bugün için aynen
Çünkü kupa maçı çok işin içinde ve bülten biraz daha kötü normal zamanlara göre. Ama şu şey iki maçı iki kuponu değerlendirebilirsiniz. Tavsiyemdir.
basketbolda.
Aynen basketbolda Euroleague'de.
Hı hı.
Yine NBA kuponlarını da kaçırmamak için Telegram grubumuza gelebilirsiniz diyerek hepinize sağlıklı bir gün diliyorum. Sağlıklı bir hafta diliyorum.
Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın ve dediğimiz gibi Telegram'da bizi takip etmeyi unutmayın. Bildirimleriniz açık olsun.
Evet.
Ve özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Telegram'dan para isteyen olursa arkadaşlar kesinlikle inanmayın. Bizim böyle bir çalışmamız, böyle bir şeyimiz, hiçbir şeyimiz yok.
Tabii tabii. Yok. Yok yok. Bizim tarafımızdan, bizim adımıza kimse sizden para isterse istesin hemen direkt engeli basın, engelleyin arkadaşlar.
Aynen.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kanalımıza da abone olmayanlar abone olursa seviniriz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.